Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynayacağız. Arkadaşlar o zaman başlayalım. Da süre ne kadar da az kalmış. Rastart dedim lan ben. Yok ya. Evet. Güncelleme mi? Güncelleme mi gelmiş buraya?
Salih Koca mı yaptı?
Uy. Kapıyı açın lan.
Denerse bayağı iyi yapacak ya.
Kapıyı açın. Hadi lütfen go quiet, quiet please. Please.
Bak şimdi gaza gelecek ya.
Ya oyuncu ne ya? Tamam, tamam kardeşim, hadi hadi konuşmana gerek yok, zaten oyunu biliyoruz.
Yanlışlıkla oldu. Gerçekten reklam yanlışlıkla oldu.
Whee! Saldır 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 saldır. Dur.
Adamı
Whee! Seni geçeceğim, herkesi geçeceğim. İtekleme. Döverim. Heh. Whee! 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 Ay, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hop.
Ben bu da denedim mi?
Uy. Geçtim. Ah. Ah. Ah, çekeceğim. Çek. Yok abicim, yok yok, gelmeyin siz, gelmeyin. Oyuncu kazanı ben olacağım. Git lan. Git lan. Sen sana git. Mams. Mamsın. Gitsene ama. Mal. Mal herif git. Neyse.
Selamun. Oo, çok güzel bir kız.
Kardeşim.
Erkek şampiyonu mu?
Altıncı şampiyon.
Korkut Çalışkan hedefim budur diyor.
Orkun yazdı.
Ya, ikinci oyun.
Oç.
Tamam hadi.
Anne küfür yazdı oraya.
Tamam. Üç.
Misin yazdı.
Hayır. Oç yazdı.
Ne demek? Evet. Boş mu?
Evet bak bak bak.
Hmm. Aa.
Oç.
Aa.
O o.
Oç yani. Orospu çocuğu demiş acaba.
Anne hep nereden buldu?
Ay.
Hep siyahdan mı vurdu?
Silahla yaptı yani.
Bir şey diyeceğim. Hep siyahdan mı yaptı e, vurdu o polis?
Evet, evet.
Hep. Görün, ben görmedim ne siyahla vurdu.
Hayır.
İşte göstermedi yani ikiye.
Hayır ben senin. Evet düzelttim. Uy. Teşekkürler. Hıh. Geçtim sonunda.
Çantalar nerede fırlattı?
Ay çok az zamanımız kaldı. Şuradan da geç. Buradan geç. Tamam geç.
Bu kim, babası mı? Babası mı?
Şuradan da geç.
Hayır komşu.
Niye komşu göz annesini?
Şöyle şöyle geç.
İşte komşu annesini vermiş herhalde girmiş o.
Şöyle geç.
Babasına ne oldu?
Uy.
Babası.
Neyse. Tamam şimdi şöyle geç.
Nerede bu?
Bu.
Hayır bu babası değil. Bu komşu.
Eh eh eh. Şimdi nereye çıkayım? Buraya çıkacağım. Buradan da sonra atlayacağım. Ben bunun taktiğini biliyorum arkadaşlar.
Babasına ne oldu?
Ama inşallah doğru çıkar. Bazen çıkmıyor. Oo! Tamamdır. Bu kadar ilerlediğin için tebrikler. Dinlenme vakti geldi. Diğer oyuncular ile ittifak kurmanız tavsiye edilir. İyi geceler, tatlı rüya. Git lan. Pislik.
Bunun babası değil mi? Anne. Kerem bana yalan dedi. Siktir.
Selamünaleyküm. Sen ölmedin mi? Oy kardeşim öldü. Evet, tamam kardeşim. Ay, gan.
Oha. Oh! Hepinizi öldüreceğim. Dostum sen mal mısın? Saklanıyorum burada. Kimse beni bulamaz. Dur bir dakika ışığı aç. Dostum sen mal mısın? Sallanıyorum burada hiçbir göremez. Ya da adı gözüküyor, farkında mısın? Hayır hayır hayır.
Fırına anlattı ki.
Hayır hayır. Hayır. Lan özür dilerim. E e e e e e Z Z Hayır düştüm. Git. Git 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 lan. Um. Hay ben senin o. Seni takip edeceğim lan. Sen. Vay. Vay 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 vay. Aa, düştüm.
Lavaboya kadar gitti.
Hadi şu bitsin artık. Son dokuz, sekiz, yedi, ay, beş, dört, üç, iki, bir.
Lavaboya
Umarım ki her gece iyi dinlenmişti.
Anne, neden bütün herkes e, bu, şu, bu kişiyle uğraşıyor?
Kalktım ve sonra oyunu hazırladım. Tamam. Tamam. Tamam, çizgileri takip ederek bir kesin. Böyle bir kırılırsa eğlenirsiniz. Anlaşıldı. Zaten öyle biliyorum da okumak istedim. Ee, ee. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videolar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Hikayeni bir dinleyin.
Görüşürüz. Bay bay.
Hikaye.
Ha.